Herkese merhaba. Ben Ersin Şahin. Erin Motor firmasının kurucu ortağı ve genel müdürüyüm. Ee, bugün sizlere bu panelde Tarkan hocamızla beraber Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Fakültesinden Doçent Doktor Sayın e, Tarkan Sandalcı ile beraber üniversite sanayi işbirlikleri konusunda ve KOBİ'lerin Ar-Ge e, sistemine olan katkıları ve Türkiye'nin geleceği konusunda bir küçük e, beyin fırtınası yapıp aynı zamanda kendi tecrübelerimizi konu hakkında paylaşacağız. Ee, öncelikle ben bütün bu değerli panelistlerin arasında bizi de davet eden e, organizatörlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. İki gündür şahane gidiyor. Biz de buranın bir parçası olmaktan çok onur duyuyoruz. Ee, ben şöyle küçük bir start vereyim. Daha sonrasında Tarkan Hocam'la beraber e, konuyu paylaşmaya başlayalım. Şimdi bizim anlatmak istediğimiz konu Türkiye'deki Ar-Ge ekosistemi ve KOBİ'lerin ve Ar-Ge'nin Türkiye'deki yeri ve bunun geleceğine dair bir ufak bir ışık tutmak istiyoruz. Şimdi biraz istatistikle başlayalım isterim. Şimdi Ar-Ge harcamalarının gayri safi yurt içi hasıla içindeki yeri Türkiye'de iki bin on dokuz yılında bir nokta sıfır altı iken iki bin yirmi yılında bu, bu rakam bir nokta sıfır dokuza yükseldi ve biz bunu büyük bir başarı olarak lanse edip çok alkışladık. Peki bu rakamlar dünyada nasıl diye bakarsak bu rakamlar dünyanın birincisi bu konuda Güney Kore. Yüzde bütün gayri safi yurt içi hasılasının yüzde dört nokta yirmi ikisini Güney Koreliler Ar-Ge'ye harcıyor. Almanya'da bu durum üç virgül sıfır iki iken Avrupa Birliği'nde Fransa'da iki virgül yirmi beş. Avrupa Birliği'nin genel olarak ortalaması ise Ar-Ge harcamalarında yüzde iki. Peki Türkiye'de nasıl oluyor? İşte Ar-Ge faaliyeti yürüten firmaların ise yüzde ellisi toplam imalat, e, ihracattaki payı yüzde elli buçukken e, imalat sektöründeki bu firmaların payı yüzde otuz altı nokta altı. Şimdi bu Ar-Ge açısından duruma bakıyoruz. Peki bir de KOBİ'ler açısından bakalım. KOBİ'ler açısından e, Türkiye'de KOBİ'lerin yeri veya Avrupa'da KOBİ'lerin yeri nedir? Şimdi KOBİ'ler bildiğiniz üzere Türkiye ekonomisinin büyük bir kısmını aslına bakarsanız oluşturuyor. İstihdamın tam olarak yüzde yetmiş yedisi, katma değerinin ise sadece yüzde yirmi yedisini oluşturuyor. Küçük, orta ve mikro boyutlu şirketler Türkiye ekonomisindeki her çalışan yüz kişiden yetmiş yedi kişiye istihdam sağlarken ekonomiye katkısı bu koskoca topluluğun sadece yüzde yirmi yedi, ihracatın ise yüzde onu. Şimdi Avrupa Birliği'nde durum ne? Avrupa Birliği'nde KOBİ'ler, bu büyük ölçekli olmayan KOBİ'ler diyelim, küçük ve orta ölçekli ve mikro şirketler istihdamın yüzde altmış yedisini oluştururken e, katma değerin ise yüzde elli dokuz nokta yedisini, yani yarısından fazlasını oluşturmaktalar ve ihracatın ise yüzde kırk birini oluşturmaktalar. Yani bu Ar-Ge'ler ve KOBİ'lerin e, dünya ekonomisindeki yerine baktığımız zaman Türkiye'nin de gitmesi gereken noktayı bir şekilde aslına bakarsanız anlayabiliyoruz. Yani bizim ne yapmamız lazım Türkiye ekonomisini bu seviyeye yükseltmek için? İşte muasır medeniyet seviyesini yükseltmemiz için yapmamız gereken şey aslına bakarsanız çok net. Yani KOBİ'lerimizi Ar-Ge'ye yönlendirmeli ve daha katma değerli üretim yapmalarını ve mamuller yapıp satmalarını sağlayarak bir şekilde ülkedeki refah seviyesini arttırmamız gerekiyor. Biz işte bugünkü konuşmamızda e, bu konuyu Tarkan, Sayın Tarkan Sandalcı ile beraber biraz irdeleyeceğiz. Nerenin üzerinden bir kendi örneğimiz üzerinden anlatmaya çalışacağız. Biz e, konuşmama başlarken söylemiştim. Ben Erin Motor firmasının genel müdürüyüm. Erin Motor kimdir, ne yapar? Erin Motor firması e, aile bir aile şirketi olan Şahin Metal firmasının bir spin-off'udur. Şahin Metal firması yaklaşık olarak otuz yıldır alüminyum e, otomotiv sektörüne alüminyum pres döküm parça üretmektedir. Ancak ürettiği bütün parçaların know-how'ı müşterilerine aittir. Daimler'e aittir, Volkswagen'e aittir, B M W'ye aittir, Porsche'ye aittir ama hepsinin tasarımı günün sonunda müşterilerine aittir ve böylelikle hani dünyanın herhangi bir noktasında bu firmalar daha ucuz bir yer bulduğunda üretimi oraya kaydırmaktadırlar. Böylelikle Şahin Metal'in e, rakipleri de ortaya çıkmış oldu. İşte Çin'den Meksika'ya kadar olan, olan geniş, geniş bir range'de rekabet etmek zorunda kalıyorsunuz. Bunu görüp biz ne yaptık? Biz dedik ki tamam, biz artık biz son mamul üretelim. Son mamul olarak ne seçtik? Kendi tecrübelerimizden, kendi know-how'umuzu kullanabileceğimiz, üretim yeteneklerimizi kullanarak e, içten yanmalı motor pazarına girelim dedik. Şimdi içten yanmalı motor pazarı gibi iddialı bir konuya girdiğiniz zaman, bundan on iki sene öncesinden bahsediyorum. E, bunu geliştirmek için birden fazla yol var. Bir, Türkiye'deki öncelikle şu problemi de ortaya koyalım. Türkiye'deki KOBİ'lerin en büyük problemi aslına bakarsanız sermaye eksikliği. Şimdi burada şunu yapabilirsiniz. Türkiye'deki büyük gruplar veya dünyadaki büyük gruplar gibi e, sermayenizi ortaya koyarak çok büyük bir ekip kurarsanız ve bu ekiple birlikte Ar-Ge yapmaya başlar. Bir süre sonra ürünlerinizi piyasaya çıkartırsınız. İkinci model, yine çok büyük sermayeyle girersiniz. E, çok büyük bir ekip kurmazsınız. Yurt dışından veya ülkemizde maalesef böyle mühendislik firmaları yok. Yurt dışından bir mühendislik firmasıyla anlaşıp, özellikle içten yanmalı motorlar üzerine çalışan bir firmayla anlaşıp motorunuzu beraber olarak geliştirebilirsiniz veya hazır bir e, siz speklerinizi verip tasarımı karşıdan satın alabilirsiniz. Peki biz Erin Motor'u kurarken neyi tercih ettik? Bir kere bu büyük firmalar gibi maalesef ki sermaye e, yoğun bir şirket değildik, emek yoğun bir şirkettik. Kendi emeğimizi koyarak üniversite sanayi işbirliklerini kullanarak biz bu motoru geliştirmeyi e, hedefledik ve bugün geldiğimiz noktada işte endüstriyel motorlarla, endüstriyel dizel motorlarla başladığımız süreçte bugün hala üniversite sanayi işbirliklerini sürdürerek insansız hava araçları için sivil ve askeri kullanımda e, motorlar üreten, E, buna ek olarak dronlar için işte zirai e, ilaçlama dronları veya yangın söndürme dronları için de hibrit güç sistemleri üreten bir firma haline geldik ve hala üniversite sanayi işbirliklerini kullanıyoruz. Şimdi burada ben üniversite sanayi işbirliklerinin sanayi açısından faydalarını anlatmaya çalışırken Tarkan Hocama da üniversite sanayi işbirliklerinin e, üniversitedeki Ar-Ge ekosistemine olan faydalarını e, anlatacak kendisi. Şimdi şöyle, sanayi işbirliği derken biz mesela bizim modelimizde nasıl bir e, işbirliği yaptık? Bizde şöyle tasarım yeteneğimiz vardı, üretim yeteneğimiz vardı. Ancak analiz yeteneğimiz veya bu, buraya bu yolda tasarıma giden yoldaki know-how eksikliğimiz vardı. Bunun tamamını biz kendimiz mekanik tasarımları yaptık. Üniversiteye gittik. Üniversitede yazılımlar üzerinden e, bir yüklü, birazdan Tarkan Hocam e, detaylandırır, analizler yapıldı. Bu gelen analizlerin sonucunda tasarımlar değişti. Yeni modeller üretildi. Kendimize kurduğumuz e, test odasının birebir karbon kopyasını Yıldız Teknik Üniversitesi'ne kurduk. Bir taraftan bizde ömür testleri sürerken diğer taraftan da Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Ar-Ge e, çalışmaları sürüyordu. Böylelikle biz sermaye yoğun şirketlerin yurt dışından mühendislik hizmeti olarak satın aldığı know-how'ı üniversite içinden bir şekilde edinmiş olduk. Hem kendimizi bu anlamda firma olarak geliştirdik ve bir yandan da üniversitedeki e, hocalarımız ve öğrenci arkadaşlarımız için kendi çalıştıkları konular üzerinde pratik yapma fırsatı sağladık. En azından sağladığımızı düşünüyoruz. Bugün geldiğimiz noktada, bu bizim on iki sene önceki başlangıcımızdı. Ancak bugün geldiğimiz noktada üniversite sanayi işbirliklerini yine bırakmıyoruz. Yine çeşitli TÜBİTAK projelerinde e, hocalarımızla veya Teknokent firmalarıyla çalışarak buradaki know-how'ı yine e, bünyemize alıyoruz. Tabii o günden bugüne ne değişti bizim açımızdan? İşte bir Ar-Ge merkezi kurduk. Doktoralı, yüksek lisansları olan e, arkadaşlarımız var. Bunlarla beraber biz de Ar-Ge yapmak nedir, Ar-Ge nasıl yapılırı öğrendik hocalarımızdan, okuldan, üniversiteden. Biz de bu ekosisteme kendimizce e, katkı vermeye başladık. Ben bu noktada e, sözü şimdi Tarkan Hocama bırakayım. O da e, konuyu üniversite ekosistemi açısından e, sizlere biraz anlatsın. Daha sonrasında karşılıklı olarak soru cevapla devam edelim.
Peki, teşekkür ediyorum Ersin Bey. Ee, Doçent Doktor Tarkan Sandalcı, Yıldız Teknik Üniversitesi Otomotiv Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Ee, şimdi üniversitelerin tabii sanayideki e, katkıları günümüzde özellikle e, gerçekten e, büyük katkılar sağlıyor diyebilirim. Aslında üniversitenin, üniversiteye baktığımız zaman e, temel amacı sadece ne nitelikli bireyler yetiştirebilecek e, eğitim vermek değil, bilimsel araştırmalar yapmak değil, aynı zamanda bu bilimsel araştırmalarla elde ettiği bilgileri sanayiye taşıyabilmek, kilit noktalarda, stratejik noktalarda gerçekten katma değer yaratacak e, teknolojiler geliştirebilmek e, temel amaçları. Tabii bunları yaparken e, üniversite tarafının sanayiden ayrı olarak evet bir know-how'ı var, bir bilgi birikimi var, bilimsel araştırma potansiyeli var, e, teknolojiyi takip edebilme, teknolojinin işte e, teknolojik ürünlerden çıkan yayınları e, değerlendirebilme, bu tür potansiyelleri var ama üretim tarafında yani bu potansiyeli bir şekilde e, katma değere dönüştürebilecek, nihai ürün üretebilecek e, yapıya dönüştürme imkanları yok. Yani üniversitelerin altyapıları maalesef bunlara izin vermiyor. Çok özel yapılar kurarsanız belki bunun içinde değerlendirebiliyorsunuz. Bu yüzden sanayinin nasıl üniversiteye e, ihtiyacı olduğu gibi üniversitenin de sanayiye ihtiyacı var. Şimdi bu tür e, yapıları bir araya getirmek genellikle üniversiteler bünyesinde veya işte devlet tarafından yapılan teşviklerde, TÜBİTAK teşvikleri, e, yine kalkınma ajanslarının teşvikleri olabilir. E, KOSGEB gibi ki burada tamamen sanayiye teşvikler e, hibe yoluyla veriliyor. Bunlar olabiliyor. Burada üniversite tarafında e, bu işbirliklerini geliştirebilmek için aslında teknoloji transfer ofisleri veya proje ofisleri dediğimiz ofisler var. Bu ofisler e, sanayici kendi bünyesinde geliştirmeyi düşündüğü veya işte teknolojik e, yapısını e, geliştirmeyi düşündüğü e, yapıları üniversitede ilgili, bu konuyla ilgili akademisyenlerle nasıl e, bir iletişim kurulacak? Bunu düşünmesine gerek yok. Bir üniversiteye başvuruyor. Yani hocayı kendi de bulabilir ama bir üniversiteye başvurduğu zaman bu teknoloji transfer ofislerine e, size hangi hocayla çalışılması gerektiğini, konusunda tecrübeli olup olmadığını her türlü bilgi sağlanıyor. Daha sonra bu işbirliği başladığı zaman bir projeye dönüşüyor. Şimdi bizim e, Erin Motor'la yaptığımız çalışma aslında e, Santez dediğimiz, o dönemki ismi Santez olan e, projeyle başlamıştı. Amaç sadece sanayinin amacı teknolojik altyapısı gelişmiş yapılar değil, ihtiyacı olan yapıların da e, ithal durum oluşmadan yerli ve milli olanaklarla yapılabilmesi. Aslında temel e, konuların başında bunlar da geliyor. Tabii ki teknoloji odaklı bir e, ürün geliştirmek daha önemli. Özellikle rekabet ortamı ve e, büyük ekonomilerin arasına girebilmek açısından. Bunları da yine üniversite tarafı e, destek verebiliyor.
E, bizim ilk çalışmamızda, e, santez çalışmasında dört silindirli bir motorun, içten yanmalı motorun geliştirilmesiydi hedefimiz. E, tabii tasarım olarak bize gelmişti ama e, günün güncel koşulları sağlayabilecek bir yapı olup olmaması analizleri bizim tarafımızdan e, yapılması gerekiyordu. E, bunları yaparken de sadece teorik bir çalışma değil, e, bu teorik çalışmanın sonuçlarının e, doğrulanma, doğrulanabilmesi gerekiyordu. Yani aslında bir deney düzenine de ihtiyacımız var, bir sisteme de ihtiyacımız var. Şimdi sanayi tarafının yeterli e, bütçesi olmaması, üniversitenin de bu bütçeyi sağlayamaması devlet teşviğiyle, hibe yöntemiyle yine bunlar sağlanabiliyordu. Biz bu çalışmaya başlarken e, motoru güncel emisyon standartlarını, bu arada bir ürünü geliştirirken sadece ne, e, işte piyasayı piyasaya sunulabilecek bir ürün olması değil, verimli olması, çevreci olması birçok faktör etkiliyor. E, içten yanmalı motorlarda da maalesef bu çok önemli. Özellikle ortama saldığı emisyon miktarları, kirletici miktarları. Bunların mümkün olduğunca düşük seviyeli olması gerekiyor. Hatta ve hatta günümüzde artık hiç emisyon olması istenmiyor. E, bunların sağlanması gerekiyordu. Biz analiz tarafında birincisi motorun güvenilir çalışıp çalışmayacağı, ikincisi yanma analizlerinin yapılarak işte ortama atılan kirleticilerin e, miktarlarını nasıl azaltabiliriz, e, emisyon normları seviyesine nasıl çekebiliriz, bunların çalışmaları yapıldı. İlk yapılan çalışma santez çalışmasıydı. E, bunlar iki aşamalı şekilde gerçekleştirildi ve sonuçta nihai bir ürün olarak, bir dizel motor olarak, e, yerli bir dizel motor olarak ortaya çıktı. E, Kısa süreçler değil bunlar. Ersin Bey'in de bahsettiği gibi on iki yıllık bir süreç aslında. Tabii bu süreçte sürekli bir geliştirme var. Eğer üretim teknolojileri, içten yanmalı motordaki üretim teknolojileri konusunda tecrübeniz yoksa bir anda yüksek teknolojiye geçemiyorsunuz. Yüksek teknolojiye geçebilmeniz için o konuda tecrübeli olan işte yabancı mühendislik firmaları gibi desteklerin olması gerekiyor. Eğer sıfırdan başlıyorsanız ya da belli bir e, potansiyeliniz var, oradan başlıyorsanız biraz süreç alıyor. E, bu süreçte de son ürünleri e, göz önünde bulundurduğumuzda e, bu çalışmadan, santez çalışmasından sonra aslında bir TÜBİTAK projesi de gerçekleştirildi. Orada bir sanayi partnerimiz yoktu ama e, Erin Motor bize çok büyük destekler verdi bu konuda. E, ve bir motor kontrol ünitesinin geliştirilmesiydi. Bir bin üç projesiydi bu aslında. TÜBİTAK bin üç projesiydi. Ve o çalışmalarda da başarılı olduk. Yani artık e, bir motor kontrol sisteminin donanımını, elektronik donanımını da kendimiz oluşturabiliyoruz. E, yazılımı da kendimiz yapabilir duruma geldik. Bu on iki yıllık süreç aslında bütün bu bilgi birikiminin sağlıyor bize. Yani en başta e, belki çok az bir bilgiyle buraya girdik. E, tecrübemiz çok azdı bu konuda. E, yavaş yavaş bunları geliştirir duruma geldik. Ve şu an e, bir motor üretebiliyor. Erin Motor tarafından bir motor üretilebiliyor. E, kontrol sistemleri de yapılabiliyor duruma geldi. E, bu aslında teknolojinin gelişmesine de katkı sağlıyor. Yani tek başına e, üniversite e, bir ürüne katkı sağlamıyor. Yan ürünler de gelişmeye başlıyor. Yani bir motor kontrol sisteminin ne olabileceği, yazılımın işte ne tür e, standartları sağlayıp ne tür güvenlik aşamalarını geçebileceği, bunları da içermeye başlıyor. Bunlar bir araya geldiği zaman bir ekosistemi işte oluşturmaya başlıyorsunuz. Küçük bir motoru yapıyorsanız daha büyük motorda yapabilirsiniz demektir. Bunların hepsi aslında e, gerçekten e, ülkeye katma değer sağlayabilecek, e, ithalatın önünü kesebilecek, özellikle bu konuda önünü kesebilecek bir e, sonuç olarak karşımıza çıkıyor. Bizim temel e, yaklaşımımız bu şekildeydi.
Peki hocam, o zaman ben bir soru sorayım size. Ee, biraz da yönlendirmek amaçlı. Ee, belki de dinleyicilerden de merak edenler vardır. Diyelim ben bir girişimciyim, bir fikrim var. Ee, ancak bunun kü-, küçük de bir üretim yeteneğim var veya üretilebilecek yeri bulabiliyorum. Ancak know-how'a ihtiyacım var. Üniversiteye geldiğimde bu konuda destek alabilecek yapıyı bulabiliyor muyum? Yani ben fikrimin hayata geçebilmesi için üniversite tarafından nasıl bir destek alabilirim?
E, bu konuda teknoloji transfer ofisleri yardımcı oluyor. E, sizi zaten o konuyla ilgili ellerinde, e, bünyelerinde bir akademisyen varsa doğrudan onunla e, yüz yüze iletişim kurmanızı sağlayabiliyorlar. E, siz konuyu analiz ediyorsunuz, e, katılıp katılmayacağınızı söylüyorsunuz, ne tür katkılar verebileceğinizi söylüyorsunuz. E, gerektiğinde bunu projelendirme safhasını da yine teknoloji transfer ofisleri e, yardımcı oluyor. Yani üniversitelere başvurmaktan aslında e, çekinmemeniz gerekiyor. Teknoloji transfer ofisleri zaten bu yüzden var.
Şöyle, ben de şöyle bir ekleme de yapmak isterim aslına bakarsanız. Şimdi her zaman için Türkiye'deki işte ekonominin bozukluğuyla alakalı veya sistemdeki bozuklukla alakalı konuşuyoruz. Ancak aslına bakarsanız hani Türkiye'nin her şeyden önce belki de bir eğitim reformuna ihtiyacı var. Üniversite tarafında da şu, şu eksikliği e, görüyoruz. Üniversite sanayi işbirliklerinin de bu anlamda çok değerli olduğunu düşünüyoruz.
Üretim tarafında bilgi maalesef çok kısıtlı. Şimdi Tarkan Hocam e, üniversite hocaları arasında biraz hani böyle exception olarak kalıyor, bir noktaya ayıralım. Ama genelde üniversite tarafına gittiğinizde üretim teknoloji, teknoloji, teknolojileri açısından veya pazar açısından herhangi bir mamulün pazarda e, ürüne dönmesi, bu ürünün e, satılabilir bir hale gelmesi açısından bazı eksiklikleri olduğunu düşünüyoruz. Yani üniversite tarafında da, özellikle üniversite tarafı dememek lazım. Bu belki de yanlış bir tanım. Türkiye'deki eğitim sisteminin temelindeki en büyük eksiklik uygulamaya yönelik e, eğitimin verilmemesi veya uygulamanın eğitimin bir parçası olarak e, içeride bulunmaması. İşte üniversite sanayi işbirliklerinin de ben bu anlamda çok kritik yol al, öneme sahip olduğunu düşünüyorum. Yani lisans seviyesinden çok, lisans seviyesinden sonra e, özellikle yüksek lisans ve doktora tarafında e, biz gittiğimizde üniversitedeki arkadaşlardan en çok şunu duyuyoruz. Evet, genelde sorun şu: bir doktora tezi seçiliyor, ya sanayide hiçbir uygulama alanı yok. Bazen müthiş teknolojiler üzerinde çalışıyor arkadaşlar. Kesinlikle buna ihtiyacımız var, bizi çekiyor. Ancak ülkemizin e, olduğu durumdan ileride işler de yapılabiliyor. Şimdi esas olan dünyada bizim gördüğümüz, özellikle Almanya ile çok sık çalışan bir firmanın ortağı olarak, hani e, üniversite bir şey yaptığı zaman bunun sanayide karşılığı muhakkak oluyor. Yani hocamın da sözlerine başlarken söylediği gibi hani iki tarafın da birbirini besliyor olması gerekiyor. Genelde biraz önce ona söylüyordum. Hani doktora öğrencilerinde veya yüksek lisans öğrencilerinde en çok onu görüyoruz. Ya tez konusu seçerken zorlanıyorlar ya da e, seçtikleri konunun her, sanayi tarafında herhangi bir karşılığı olmuyor. Aslına bakarsanız üniversite sanayi işbirliklerinin bir model olarak e, daha ön plana alınmasındaki bir avantaj da bu olabilir. Sanayinin Türkiye'deki KOBİ'lerin çok ciddi bir şekilde, eğer daha zengin, daha kalkınmış bir ülke olmak istiyorsak Ar Ge yapmamız lazım. E, maalesef aile şirketleri var, ikinci nesil, ikinci nesil aktarılamayan şirketler var ve Türkiye'de batacak çok fazla aile şirketi var, çok fazla KOBİ var. Muhakkak ki yenileri de kurulacak ama belki de onlarca yıllık, yirmi yıllık, otuz yıllık KOBİ'lerimizin sadece Ar Ge yapmadıklarından dolayı ve teknolojik olarak çok geride kaldıklarından dolayı kapanmak zorunda olduklarını görüyoruz. Bu anlamda üniversite sanayi işbirliklerini de bir model olarak e, ülkemizde öne sürülebileceğini düşünüyorum. Özellikle tez konuları, yani sanayinin problemlerinin üniversitede, bu sadece mühendislik anlamında düşünülmesin lütfen. Bu ekonomi de olabilir, yönetim bilişim sistemleri de olabilir, e, yazılım da olabilir. Her türlü problemin üniversitede e, çözüm bulabileceğini ve bu bunun da bu çözüm arayışının da e, öğrencilerin eğitimine çok ciddi bir katkı sağlayabileceğini düşünüyorum. Bilmem hocam siz bu konuda ne dersiniz?
E, kısmen doğru, bazı taraflara e, katılmadığım taraflar da var. Şöyle söyleyeyim Ersin Bey, e, aslında sizin ülkenizin bir e, potansiyeli var, bir ekosisteminiz var. O sistemde bir üretim, bir yer alıyor ve üniversitelerdeki bu nitelik, nitelikli bireylerin yetiştirilmesi de aslında o sanayinin bir parçası olarak şekillenmeye başlıyor. Örnek verip, yani biz bir çip üreticisi ülke konumunda olsaydık, bizim üniversitede çip konusunda bir üretimle ilgili çip mimarileri konusunda bir bölüm olabilir, bir Ar-Ge merkezi olabilir, bir işte mükemmelliyet merkezi olabilir ve burada Ar-Ge faaliyetleri yürütülebilir. Ama şimdi üniversitelere baktığımız zaman ön plana çıkanlar, İşte e, şimdi tıp tarafı, tıp elektroniği, işte makine tarafı, inşaat tarafı genellikle hep e, üniversite tercihlerinde de öğrencilere e, bir tercih yapılırken var olan mevcut e, meslek grupları arasından yapılıyor. Ve siz üniversiteye girip bu konuda yetiştikten sonra yüksek lisans tarafına geçtiğiniz zaman eğer bir sanayiyle yapabileceğiniz bir işbirliği yoksa, geliştirebileceğiniz bir teknoloji yoksa hocalar genellikle şuna dikkat ediyor. Yeni teknolojiler neler? Biz bunun bilimsel tarafını geliştirebilir miyiz? Biz bunda çalışma yapabilir miyiz? Bu da sizin aslında laboratuvar olanaklarınızla ortaya çıkabilecek bir şey. Yani laboratuvar olanaklarınız iyiyse bu konuya yönelebiliyorsunuz. Yoksa elinizdeki mevcutlarla bir e, geliştirme yapmaya çalışıyorsunuz. Yani aslında e, üniversiteye geldiğimiz zaman işte yüksek lisansla bu konuda e, yetişmiş personel bulamamanın nedenleri burada başlıyor. Eğer otomotiv sanayimiz e, dışa bağımlı olmasa, çoğu KOBİ yer, e, yerli olarak üretebiliyoruz. Araçların birçok parçası şu an ülkemizde üretilebiliyor. Ama bu üreticiler genellikle dışarıdan gelen, e, tasarımı dışarıdan geleni üretmekle mükellefler, onunla yükümlüler. Yeni bir şey geliştirmekle, evet, yeni bir şey geliştirmekle yükümlü değiller.
Sadece üretim know-how'ı var yani.
Öyle olmayınca tabii ki üniversiteye gelip de bir şey yapmıyor ama bu yavaş yavaş değişiyor. Örneğin şudur, yani elektrik motoru üretirsiniz. Dersiniz ki elektrikli araçlar ön plana çıktı, ben niye elektrikli araç üretmiyorum demeye başlarsınız. Yani bu o zaman eksiklik olan yerde üniversiteye gidersiniz. Bunlar bu şekilde yavaş yavaş gelişecek şeylerdi. Yani bizde aslında teknolojiye ne öncülük ediyorsa oraya doğru yöneliniyor.
Yani.
Ve üniversitede bu şekilde yapıyor. Yani bugüne kadar e, içten yanmalı motorun yüzde yüz her şeyiyle üretilememesi aslında e, bir taşıtın hemen hemen her e, safhasının ülkemizde üretilebilir olması ama yerli bir markamızın ola, olamaması hep bunlardan kaynaklanıyor.
Ar-Ge'deki eksiklikten dolayı.
E,
Zannedersem bu arada bize ayrılan sürenin de hocam süre çok çabuk geçti.
evet, bir şey daha eklemek istiyorum.
Tabii lütfen.
E, burada şu önemli, yani demin demiştim, sanayinin hiçbir şekilde üniversiteden e, çekinmemesi gerekiyor. E, bir geliştirmeyi düşündüğü bir şey varsa üniversiteye e, gelip başvuru yapması gerekiyor. Bu sayede zaten biz de öğrencilerimizi sanayinin içinden seçmeye çalışıyoruz. Yani sizin örnek vereyim bir yüksek lisans e, eğitimi almış bir personeliniz var. O personeli biz e, alıyoruz ve doktora da sizin sisteminizde e, orayı geliştirecek şekilde e, işbirliği yapıyoruz. Yani öğrenci potansiyelimizi de o şekilde değerlendirebiliyoruz. Bu da e, oldukça faydalı oluyor.
Evet.
Peki söyleyeceklerim bu kadar. Süremiz sanırım bitti.
Teşekkürler. Ee, soru var mı o zaman? Evet, zannedersem yok. O zaman bizi dinlediğiniz için e, çok teşekkür ederiz. E, herkese iyi akşamlar.
Evet, iyi akşamlar diyorum. İnşallah güzel bir e, söyleşi olmuştur. Tekrar teşekkürler. İyi akşamlar.